Fatih Selim nerede acaba? Oğlum neredesin? Aa, bir ses geliyor. Duyuyor musunuz sesleri? Bu sesler nereden geliyor böyle? Aa! Aa! Sen ne yapıyorsun orada? Ben de diyorum aşağıdan bir ses geliyor. Bu ses nereden geliyor diyorum. Aa! Bütün <laughs> oyuncakları çalıştırdın mı? Fatih Selim yine sesli ve ışıklı oyuncakları çıkarmış arkadaşlar. Bakar mısınız, tavşanla arı <laughs> dans ediyor, kurbağa dans ediyor. Köpekçiğin pili mi bitmiş yoksa? Hay Allah. Wow. Yeşil askeri helikopterimiz de burada. Bakın ne kadar güzel dönüyor çocuklar. Bakar mısınız? Harika. Vay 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 vay, uçağımız da burada. Bakın. Işıkları yanan bir uçak. Çok güzel. Türk Hava Yolları uçağı. Aa, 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 kuyruğu mu kopmuş? <laughs> Bakın bakın tekerlekleri nasıl dönüyor. İkisini yan yana koyalım. Birlikte gitsinler onlar. Uçağımız burada. Polisimiz orada durmuş. Buradaki polisimiz de burada gitmeye çalışıyor. Balığımız da burada. Minibüsümüz orada takılmış kalmış. <laughs> Bütün oyuncaklarımızı gördünüz mü? Çalışan bir polis arabası daha. Gemimiz de burada. Nereye gidiyor anneciğim? Aa, Pepe düşmüş. Arkandaki Pepe'yi düzeltir misin? Gezinsin anneciğim, gezsin. O özlemiştir gezmeyi, bisikletini sürmeyi. Koy bakalım yürüyebiliyor mu? <laughs> Nerelere gidecek bir görelim. Bak bak yaramaz Pepe'ye bak, hemen gezintiye çıktı. Fazla uzaklaşma Pepe, tamam mı? Oo, gösteri yapmaya başladın bize demek ki. Sen ne kadar güzel sürüyorsun böyle bisikletini, harikasın. Bayıldık sana. Aa, sen niye hiç hareket etmiyorsun böyle? Ama Tuğba teyzeciğim benim hiç pilim kalmamış. Bana pil lazım. Pil olmazsa ben nasıl zıplayabilirim? Bana pil almanız gerekiyor. Anneciğim babana hemen söyleyelim de köpekçiğimize pil alsın. Oo, çok mutluyum, çok mutluyum. Teşekkür ederim. Bana pil alacaksınız. Duydum, duydum, duydum. Yaşasın. Akşamı sabırsızlıkla bekliyorum Tuğba teyzeciğim. Tamam, sen burada bekle. Akşam sana harika sürprizlerim var. En güzel pili alacak sana şimdi Mehmet amcan. Minibüsümüz gidiyor. Aa, bütün pillerin değiştirme zamanı gelmiş sanırım. <laughs> Oyuncaklarımız kendi kendine çalışmaya başladı çocuklar. Bakalım başka neler var. Robotumuz var bir tane. Ondan sonra civcivimiz var.
Onun da mı pili bitmiş? Olamaz. Dans eden prensimiz ve prensesimiz çalışıyor mu? Bir bakar mısın? Fatih Selim, şunları çalıştırır mısın? Dans eden prens ve prensesi. Beni duymuyor Fatih Selim. Bak, bak, bak. Onlar da mı bozulmuş yoksa? Yo, bozulmamış. Onların da pili bitmiş sanırım. Halının üstünde çok iyi çalışmıyorlar. O yüzden buraya koymamız gerekiyor onları. Oo, bak bak bak, dansa bak dansa. Prenses ne kadar güzel hareketler yapıyor böyle. Prenses bu işi çok iyi biliyor. <laughs> Prensi uçurdu resmen. Minibüsümüz, dikkat et canım sen de. Herkese çarpıyorsun, farkında mısın? Olmaz böyle. <laughs> Fatih Selim. Bak uçaklarımız da çalıştı. Sonra ne kaldı geriye çalışmaya? Çocuklar, Fatih Selim bugün bütün ışıklı sesli oyuncaklarını çıkarmış. Ben de diyorum bu sesler nereden geliyor? Fatih Selim bugün çok meşgul. Bu oyuncaklarla çok güzel vakit geçirecek. Şimdi ne açıyorsun anneciğim? O araba neydi? Şimşek McQueen. O da çalışıyor. Oley. Sonra bir tane Uğur böceğimiz var. <laughs> Uğur böceğimiz de çalışıyor mu? Bak bakalım. Wow. Uğur böceği çok tatlısın. Niye hemen saklanıyorsun? Hemen saklandı. Dışarı çıkın bakalım, biz sizi görmek istiyoruz. Peki Fatih Selim, ne kaldı geriye çalışmayan? Onları gösterelim mi? Polis arabamız, robotlarımız, bir sürü oyuncağımız var. Bakalım bu nasıl dans ediyormuş, şöyle yakından inceleyelim. Bak bakalım bize.
Uçak
Oo, uçak uçuyor. Oo. Fatih Selim'in uçağı uçuyor çocuklar. Yaşasın. <laughs> Bir daha uçur bakayım anneciğim. Helikopterle ikisini birlikte uçurmak ister misin? Helikopteri de al, birlikte uçsunlar. Helikopter nereye gittin sen? <laughs> Bak bak bak, helikopterle uçak Fatih Selim'in biri bir elinde biri bir elinde. Şimdi böyle uçuyorlar. <laughs> Oradan aşağı uçmasınlar sakın. <laughs> Sakın uçmasınlar oradan aşağıya. Ne kadar güzelmiş anneciğim bu oyuncaklar. Ne zamandan beri oynamamıştık. İyi ki çıkarmışız. <laughs> Çocuklar, Fatih Selim'in bu oyuncaklarını beğendiniz mi? En çok hangisini beğendiniz? Çok merak ettim. Fatih Selim, sen en çok hangisini beğendin? Bana gösterir misin? Ama bir tanesini seçmek istersen hangisini seçerdin? En çok beğendiğini bana bir gösterir misin? Gel buraya göster ama. Getir de göster. Robotu mu beğeniyorsun? <laughs> Bakayım, getir bakayım.
Seni beğeniyormuş. Bakar mısın Fatih Selim abi seni çok beğeniyormuş. Huhu, yaşasın. Çok mutluyum ben. İyi ki de beni seçtin ama pil lazım, pil pil. Bana pil almalısınız. Köpekçiyi alırken beni de unutmayın, tamam mı? Tamam, sana da alacağız, hiç merak etme. Yaşasın.
Takla at.
Takla atabiliyor musun sen? At bakayım taklayı. <laughs> Fatih Selim abisinin robotu çok güzelmiş. <laughs> Dönüyor, dönüyor, dönüyor. Fatih Selim bir de bak bir şey göstereceğim. Şimdi ben en sevdiğimi göstereyim mi sana? En çok hangisini sevdiğimi göstereyim mi? Hadi gel birlikte gidelim. Ben şimdi size en sevdiğim oyuncağı göstereceğim. Bakın.
Bir dakika. 1, 2, 3.
Evet, 1, 2, 3 Fatih Selim kazandı. Ben şunu seviyorum bak. Bak bu şirini seviyorum bak. Bak nasıl oynuyor. En çok bunu seviyorum ben.
Ben hangisi göster?
Yamuk yamuk oynuyor. <laughs> Sen?
Ben kuşum.
Sen hepsini seviyorsun evet. Şuradan arkadan bir ses geliyor. Bak Pepe nereye sıkışmış? Fatih Selim. Pepe buraya sıkışmış. Gel perdenin arasına. Ya sen burada ne yapıyorsun? Buradan çıkmalısın. <laughs> Anneciğim. <laughs> Bunu da kurtarmamız lazım buradan. Yanlış yerlere gitmiş. Hadi git bakalım. Şimdi ne aldın eline? <laughs> Ah seni gidi seni. Uçağına sarıldı şimdi de. <laughs> Çok tatlısın anneciğim sen. Oy, oy. <laughs> Hepsini kucaklıyor, hepsini seviyor. Çok tatlı. Fatih Selim. Fatih Selim, bunları nasıl toplayacağız anneciğim? Hepsini kapat bence, başım ağrıdı artık. Çok gürültü yapıyorlar. Aa, bak orada kaldı polis arabasıyla tekne. Tek tek hepsine sarıldı Fatih Selim. <laughs> Çok eğlenceli. Perdenin altında bir tane daha var. Onu da almalısın. Al bakalım. Ayağıma çarpıyorsun minibüs. Çekil aradan. Minibüs ayağıma çarptı. Yaramaz minibüs. <laughs> Gelme gelme. Bisikletimiz burada. Adam da burada. İkisi de birbirinden ayrı düşmüşler. Bisikletimiz neden çalışmıyor anneciğim? Çocuklar, bisikletimiz bozulmuş mu yoksa?
Evet.
Hayır, bozulmuş olamaz. Bozulmamalı. Adamın yanına koyalım onu. Onu da çalıştırmamız lazım sonra. Arkadaşlar çok eğlenceli bir videonun daha sonuna geldik.
Ben toprağa.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın, olur mu?
Bak anne.
Hoşça kalın diyelim mi?
Annem bak.
Heh.
Toprağa.
Takla atıyor evet. Hoşça kalın arkadaşlar.
Abone
Evet. Bay bay çocuklar. Görüşmek üzere.